Herkese merhabalar. Tek Patik Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ben Nuran. Bugünkü videomda bu ayıcıklı ya da cepli crop hırkanın anlatımını yapacağım. Aslında bu crop hırkaları anlatan çok arkadaşlarım olduğu için anlatmayı düşünmüyordum. Ama Instagram'dan çok istek aldığım için bu sezonun ilk videosu bu olsun istedim. Tam bitmiş proje olarak bir tane de model anlatımıyla başladım aslında bu sezonu ama o zaman ikinci diyelim. Çok keyifli bir model, çok çabuk biten bir model. Kalın ip ve kalın şişle örüldüğü için diğer modellere göre, yani 3,5-4 numaralı şişlerle örülen modellere göre çok daha çabuk bitiyor. Ben bunun için iki tane video çektim. Bir tane bütün ayrıntılarıyla anlattığım bir video oldu. Örgüye çok yeni başlayan arkadaşlar var. Onlar bütün detaylarıyla anlatmamı istiyorlar. Ama bir taraftan da çok ağır gittiğini, videonun çok uzun olduğunu, bu kadar da ayrıntıya girmemem gerektiğini söyleyen arkadaşlar var. O nedenle bunun ikisini tek bir videoda birleştirmem mümkün olmayacağı için iki video çekmek istedim. Burada örgü örmeyi bilen, bana sadece sayıları yeterli, şöyle kabataslak bir anlatılsa benim için yeterli diyen arkadaşlar için bir ön anlatım videosu çektim. Bu videoda anlamadığınız ya da şu kısmı da keşke olsaydı dediğiniz yerleri de diğer videodan izleyebileceksiniz. Başlamadan önce eğer kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Şimdi malzemelere bakalım. Alize Superlana Maxi ile ördüm ben. %25 yünlü bir ip. 100 gramda 100 metre uzunluğunda. Yani 100 gramda 100 metre uzunluğunda ya da ben bunu 7 numarayla ördüm. 7 numaraya uygun herhangi bir iple örebilirsiniz. Şimdi şöyle anlatmaya başlayacağım. Ben bunu örerken arkadan başladım örmeye. Ve arkadan 34 ilmek atarak başladım ve çiftli lastik ördüm. Bu çiftli lastiği de 7 sıra ördüm. 7 sıra sonra düz örgüye geçtim. Ve düz örgü olarak da toplam 46 sıra ördüm. Ve bu arkanın uzunluğu ölçtüğümde 31 santim geldi. Dediğim gibi 46 sıra ördüm ve ilmeklerimi kapatmadan şişte beklettim ya da bir ilmek belirleyici herhangi bir başka bir şişede alabilirsiniz. Beklettim çünkü omuzlarını tığ ile birleştirdim ben. Şişle de birleştirebilirsiniz ya da omuz için 10 ilmek ayırdım. 10 ilmek kesip dikerek birleştirebilirsiniz. Ben tamam bütün ilmekleri şişimde bırakıp daha sonra tığ ile birleştirdim.
Ön bedenleri de şurada yaka kesimine gelinceye kadar iki tarafı da aynı şekilde ördüm. 19 ilmekle başladım. Bir de burada kenarlarda düz olarak çıktım. Dönüşleri düz olarak döndüm. Çünkü düz örgü dikişi yaptım. 19 ilmek başladım ön bedeni. Yine aynı şekilde çiftli lastikle başladım. Şöyle çiftli lastikle başladım. Ve bu çiftli lastiği de 7 sıra lastikten sonra da bu yaka kesimine kadar 16 sıra ördüm. İki tarafı da aynı şekilde ördüm. Sadece bu tarafı örerken burada cep kısmını belirledim. Ördüğüm sırada belirledim. Cebi bu tarafı bitirdikten sonra üstünde ördüm. Evet, 16 sıra düz ördükten sonra da yaka kesimlerine başladım. Yaka kesimlerini 4 sırada bir yaptım. Ön yüzde yaptım. Birinci sırada kestim. İkinci sıra arka sıra, üçüncü sıra ön sıra, dördüncü sıra arka sıra. Tekrar beşinci sıraya geldiğimde bir kesim daha yaptım. Yani 4 sırada birer tane kesim yaptım. Omuzda 10 ilmek kalması gerekiyordu. Ama ben 11 ilmek kalıncaya kadar kestim. Eğer bir tane daha kesseydim ön arkaya göre uzun olacaktı. En son kesmeyi de omuzu birleştirirken yaptım. İki tarafı da bitirdikten sonra yine ilmek belirleyiciye aldım bu omuzları. Sonra ben cebi bitirdim. Ben kendi yaptığım sıraya göre anlatıyorum. Cebi bitirdim. Cep burada zaten yerini belirlemiştim. Belirlediğim yerden ilmek çıkartarak cebi ördüm. Eğer cep örmesini bilmiyorsanız diğer videodan izleyebilirsiniz. Biliyorsanız da şuradan bakalım. 1, 2, 3, 4 ilmek bıraktım. Bu taraftan da yine 4 ilmek bıraktım ve 11 ilmekle ördüm cebi. Dediğim gibi eğer cep çalışmasını bilmiyorsanız diğer videodan izleyebilirsiniz. Diğer videoyu yükledikten sonra açıklama kısmına hangi dakikada olduğunu da cep çalışmasını yazarım. Oradan daha kolay bulup bakabilirsiniz. Hem bu belirlediğim kısmı hem de tamamen cep çalışmasının olduğu kısmın dakikalarını yazarım, oradan bakabilirsiniz. Cebi bitirdikten sonra diktim. Daha sonra omuz birleştirmesini yaptım. Omuz birleştirmesini ben tığ ile yaptım. Tığ ile birleştirdim. Arka yüzden yaptım birleştirmeyi. Daha sonra ön pat çalışmasına başladım. Şuradan ilmek çıkartarak, bu taraftan ilmek çıkartarak başladım. Buraya kadar ilmek çıkardım.
Şimdi bunu anlatırken bazı şeyleri hızlı geçiyor olabilirim. Çünkü örgü örmeyi bilenler için anlattığımı düşünerek o şekilde anlattım. İlmek çıkartırken biliyorsunuz boşluklar oluyor. İki büyük boşluk, bir küçük boşluk, iki büyük boşluk, bir küçük boşluk şeklinde bu ense kısmına kadar ilmek çıkardım. Daha sonra şişimdeki ense ilmeklerini ön yüzden ilmek taktığım için düz olarak ördüm ve tekrar buradan ilmek çıkartarak burayı tamamlamış oldum. İki sıra ördüm. İki sıradan sonra ilik çalışmasına başladım. Şöyle göstereyim. Siz de buradan ilikleri nerelerde açtığımı görmüş olursunuz. İki sıra sonra ilik açtım. İlikten sonra da iki sıra örüp, yani iliği açtığım sıradan sonrayı sayıyorum. Dönüş sırası bir sıra ördüm. İkinci sırada da örerek kesme tekniğiyle bütün ilmeklerimi kapattım. Başka ne anlatacaktım? Omuzu diktik, yaka ilmeklerini çıkardım. Daha sonra kol çalışmasına başladım. Kol içinde 15 ilmek bir taraftan, 15 ilmek bir taraftan çıkardım. Yine aynı şekilde iki büyük boşluk, bir küçük boşluk şeklinde çıkardım ilmeklerimi. Toplam 30 ilmek ve bu koldaki 30 ilmeği 33 sıra ördüm. 33 sıra ördükten sonra bilek çalışmasına başladım. Burada da ilmeklerimin sayısını 20'ye düşürdüm. 20 ilmeği de 6 sıra ördüm. 7. sırada örerek kesme tekniğiyle kesip bitirdim. Daha sonra da kol ilmeklerini kestikten sonra da uzunca bir ip bıraktım. Ben ip bırakırken dikmek için dikeceğim kısmı yaklaşık 2 katı kadar ip bırakıyorum. Şimdi buradan kolu dikip bedeni devam edip etek ucunda bitirdim dikmeye. O nedenle buradaki kısmı yaklaşık 2 katı kadar ip bıraktım ki rahatça dikeyim, arada bir düğüm olmasın diye. O nedenle bu dikişlerde bu kolda kalan ip, kol ucunda bıraktığım iple diktiğim için ön ve arka bedenleri başlarken de dikmek için bir ip bırakmamış oldum. Ölçü verelim. Şöyle beden genişliği 27,5 santim.
Şöyle şuradan ölçelim. Omuzdan etek ucuna kadar 29 santim. Şöyle tam göstereyim. Hatta 29,5 santim. Kol altından ölçelim. Kol altından etek ucuna kadar 19,5 santim. Kol boyu kol altından 21,5-22 santim gibi. Şuradan ölçersem eğer 29 santim, yakadan ölçtüğümde de 32 santim. Evet, sanırım her tarafın ölçüsünü verdim. Bir yaş, bir, bir buçuk yaş ölçüsünde oldu. Crop olduğu için tabii ki kısa oluyor bu hırkalar. Evet, çok tatlı, mini minnoş bir hırkamız oldu. Eğer siz de örerseniz benimle Instagram'dan paylaşabilirsiniz. Beni etiketlediğinizde mutlaka görüyorum ben de. Mutlu oluyorum ördüğünüz için de. Evet, bugünkü projenin de sonuna gelmiş olduk. Arkasını göstermeye gerek yok ama düz arkası şöyle göstereyim. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.